Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Sürekli bireysel hata arıyorsun. O da oluyor yani futbolda. Biri ayağından kaçırıyor. Ama biri elinden kaçırdı, öbürü alanı boşalttı. İkisi birlikte çalım yedi, birisi alvere izin verdi. Bak kaç tane iş olmuş Fenerbahçe'nin yediği golde. Haliyle o golü yaparken bunu da düşünebilirsin. İki tane gol attın.
Hı hı.
İkisi de duran top.
Evet.
Biri taç atışında duran top, bir tanesi kornerde duran top.
Taç.
Bunlar da seçenek elbette. Yani varsa bunları atacak oyuncun, yani yükseğe vuracak, yükseğe sektirecek oyuncun. İşte geçen akşamki Atletico Madrid maçında. Yani Griezmann'ın attığı gol, yüksek oyuncusu var, yükseği bulmaya çalışıyor. Şimdi bunun antrenmanını yapmıştır. Burada da Rossi'nin kornerinde atılan golde de aynı şey. Maçın içinde Ferdi'nin sürekli o tür taç atışlarını deniyor olması da, yani bunlar hani denir ya hep önemli ayrıntılar önemli. Futbol ayrıntılardadır. Önemli ayrıntılar. Demek ki teknik adam bir durumu görüyor. O durum üzerinde çalışıyor. Onun da sonucunu Ferdi'nin taç atışında takım alıyor. Yani benzeri işler bunlar bana sorarsan. Bak kaç tane böyle şeyler yapılıyor. Kaç tane bak uzun uzun böyle korner atar gibi atıyor. Demek ki bunun üzerine antrenman yapılmış. O taç atarken kimin nerede olacağı.
Ben taç antrenörü var mı diye düşündüm o pozisyondan sonra. Acaba var mı taç antrenörü?
Yani belki yardımcılardan biri hani o alanda daha yoğunlaşmıştır. Yani bir şey var belli ki. Yani öyle geldim ben uzun taç atma özelliğim var ya bizde, uzaklık tanımaksızın şut atma yeteneği diye bir ifade var bizde.
Ya çok güzel bir haber buldum da şimdi sona saklayayım sana.
Söyle söyle, bu maçla ilgili mi?
Yok yok, başka maçla ilgili.
Yani bu oyuncuyla bunları bence açıklamaktan vazgeçelim. Bak taç atışından gol, yani taçtan gol atıyorsun. Birinin ne kadar adam insan çalımlayacak o kadar önemli yani. Önemsiz değil ama önemi o kadar. Yani doğru oyuncunun doğru yere gitmesi, doğru oyuncunun doğru taç ya da korner atması. Ya bu çalışılarak geliştirilmiş işler bunlar. Jorge Jesus sadece oyunda Fenerbahçe için şeyler söylemiyor. Yaptığı şeyleri Fenerbahçe üzerinden hepimize gösteriyor. Anlattığı her şeyi Fenerbahçe üzerinden hepimize anlatıyor. Yani bunları anladığımızda oyunun içindeki bu zihinsel zenginlikleri anladığımızda, düşüne dair zenginlikleri anladığımızda oyunumuzu geliştireceğiz. Jesus antrenman yaptırıyor, rakip analizi yaptırıyor. Rakibin kimle sahaya çıkacağını tahmin etmeye çalışıyor. Onun istatistiğine bakıyor. Böyle oynarlar bu maçta. Geçen maçta şöyle oynadılar. O zaman bizde şu şurada olsun, bu burada olsun diyor. Yani biz çok Bayılıyoruz bu oyuncudan oyun açıklamaya. Bir de kaybettin mi zaten sürekli oyuncu değiştirme hakkın olduğu için senin taraftarın, gazetecinin o niye yok, bu niye yok, işin en kolayı oluyor maalesef.
Fenerbahçe'de transfer defteri kapanmadı. Transfer döneminin bitmesinin ardından takımlar kadro planlamalarını tamamladı. Bu sezon mutlak şampiyonluk parolosuyla yola çıkan Kanarya kadrosunda büyük bir revizyona gitti. Başkan Ali Koç ve teknik patron Jorge Jesus önderliğinde takım kadrosu baştan aşağı değişti. Bu gelişmelerin yanı sıra Fenerbahçe'de transfer edilmek istenen ancak uygun şartlar oluşmadığı için transferi iptal olan futbolcular da oldu. Sarı lacivertlerin özellikle transferin son günlerinde bazı oyuncularla el sıkışma noktasına geldiği ancak kulüp bazında anlaşma sağlanamadığı ortaya çıktı. Bu noktada Kanarya'nın kadrosuna katmak istediği ancak hedefe ulaşamadığı isim de belli oldu. Teknik direktör Jorge Jesus'un Ocak ayında o yıldız için yeniden devreye girilmesi raporu verdiği iddia ediliyor. O ismin Mbuku olduğu aktarılıyor. Fenerbahçe'nin transfer döneminde Reims'te forma giyen Mbuku'yu kadrosuna katmak istediği öğrenilmişti. Sarı lacivertlerin 20 yaşındaki kanat oyuncusu için Fransız ekibiyle el sıkıştığı kaydedilmişti. Fransız basını iki kulübün 4 milyon euro bonservis ücreti karşılığında anlaştığını aktarmıştı. Ancak Mbuku'nun Fenerbahçe'ye gitmek istemediği aktarılmıştı. Jorge Jesus'un istediği Fransız oyuncu için devre arasında yeniden girişimlerin olacağı öne sürüldü. Yaz transfer döneminde ikna edilemeyen Mbuku ile Ocak ayında yeniden masaya oturulacağı aktarılıyor. Yönetimin bu transfer için tüm şartları zorlama kararı aldığı öğrenildi. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro olan Mbuku takımında bu sezon hiç süre şansı bulamadı. Mbuku geçen sezon ise 33 maçta forma giyerken 2 gol kaydetti, 2 de asist yaptı. 1.70 boyundaki sol kanat Fransa U21 takımında da boy gösteriyor. Fransa U21'de ise 2 gol 1 asist oynadı. Reims'te forma şansı azalan Mbuku'nun kulübüyle olan sözleşmesi 2023 yılında sona erecek. Fenerbahçe'de Gustavo Henrique şovu. Gustavo Henrique Dinamo Kiev maçında sağ stoper olarak görev yaptı ama adeta forvet gibiydi. Brezilyalı oyuncu kafayla golünü atarken toplamda tam 4 şut denemesinin 3'ünde isabet buldu. Gustavo en çok kaleyi yoklayan isim oldu. Gustavo Henrique için Fenerbahçe macerası sıkıntılı başlamıştı. Sambacı 3-3 biten Ümraniye maçındaki performansı nedeniyle kendi taraftarının tepkisiyle karşılaşmıştı.
Jorge Jesus zaman zaman öğrencisini yedek bıraksa da son dönemde ilk 11'e monte etti. Gustavo dün akşam Dinamo Kiev maçında da formasını kaptırmadı. 29 yaşındaki oyuncu sağ stoper olarak görev yaptı ancak sadece duran toplarda değil, ceza sahasına yakın taç atışlarında bile rakip ceza sahasında soluğu aldı. Brezilyalı futbolcu hava toplarında Dinamo Kiev savunmacılarının kabusu oldu. Gustavo Henrique bir stoper olmasına rağmen tam 4 kez şut denemesinde bulunarak bu alanda sahanın bir numarası oldu. Ayrıca Joao Pedro da göze battı. Brezilyalı hücumcu Kayserispor karşısında ilk kez 11'de görev yapmış, bir gol ve bir asisti katkı sağlamıştı. Pedro dün yine 11'deydi. Tecrübeli oyuncu belki Dinamo Kiev maçında skor katkısı yapmadı ancak güzel oyunuyla yine taraftarı mest etti. Pedro neredeyse ayağına gelen her topta rakip savunmaya zor anlar yaşattı. Attığı şık paslarla arkadaşlarının tehlike yaratmasını sağladı. Ayrıca Pedro'nun daha henüz %100 fiziksel olarak hazır olmadığını da hatırlatalım. Alioski de sol tarafı otobana çevirdi. Dün sol kanat bek olarak görev alan Makedon Yıldız sol kanadı adeta otoban yaptı. 30 yaşındaki futbolcu sol açık gibi oynadı ve kaleyi tehdit eden şutlar çekti. Orta sahanın dinamosu da Crespo oldu. Portekizli futbolcu son dönemde ilk 11'deki yerini geri aldı. Avusturya Viyana maçları ve Kayserispor karşılaşmasının ardından dün de 11'de sahaya çıkan Crespo yine mücadelesiyle tribünleri mest etti. Yıldız orta saha oyuncusu adeta sahada basmadık yer bırakmadı. Crespo, Arao ile birlikte çok iyi bir ikili oldu. Dünkü maçın da oyuncusu seçildi. Peki sizin dünkü maçta en beğendiğiniz futbolcu kim? Fenerbahçe transfer dönemini kârda kapattı. Fenerbahçe 12 ismi transfer ederken 15 isimle yolları ayırdı ve yeni transfer Thiago Çukur'u da Belçika'ya kiraladı. Fenerbahçe bu transfer döneminde kasasını artı bakiye ile kapattı. Transferde en büyük harcamayı Luan Peres'i 5 milyon 225 bin euro bedelle alarak yapan Sarı Lacivertler aldığı isimler için yaklaşık 20 milyon euro ödeme yaptı. Kim Min-jae'yi Napoli'ye 18 milyon euroya satan Sarı Lacivertler giden isimlerden de yaklaşık 27 milyon euro para kazandı. Fenerbahçe böylece transfer döneminde gelir gider tablosunu artıda kapattı.